OBS gözükmüyor.
VS gitmem daha.
Aa, ilk dansla girmiş. Ya abi sen bırak titanyum set. Abi
Ya abicim ya.
bana.
Oğlum sesiniz kesiliyor.
Aha. Aha. Su taktiği evet. Ayıp diyor. Sus lan gevşek.
Oğlum hakaret etme milletin. Ben şu monitörü halledeyim ya bir saniye.
Tabii. Aptal.
Ben böyle yanda kendimi izleyemeyince daralıyorum azıcık.
Ha.
Oğlum gel kendine oğlum. Bak adam geliyor. Şş. Monitör.
Adam yukarıda. Aha tuzak yapıyor.
Gel amına.
Tuzak yapıyor tuzak. Tuzak yapıyor bu arada.
Abi monitör kendine gelmiyor. Tuzak mı yapıyor?
Aynen yaptı.
Sablıyla vurayım da aşağı düşsün amına. Oğlum şu kabloyu düzeltmek lazım ondan önce be. Gel artık gel. Amına.
Emir abi. Efe hadi.
Nerede adam nerede?
Adam o şeyde bitir işi.
Tamam gördüm. Sen ne yaptın yeğen yav? <laughs> Sen ne yaptın yeğen yav? Peki adamın kendi tuzağına oturması yok mu? Abi şaka mısın? Monitörüm de gitti de. Dur şu monitöre bir daha bakacağız. İlk VS'miz böyle. Şu anda videoysa halletmişimdir monitörü. Enşi falan çıktı. Hemen yeni hitlerle VS'mize devam. Süresi ne kadar olsun biliyor musun? 6 gün. 6 gün olsun. 6 gün sonra bu depoyu sizden birisine verelim. Ne denirdi ona? Çekilişe katılmak için açıklamayı okuyun. Açıklamada belirteceğim her şeyi.
Bir şey diyeceğim. Son oyuncu.
Hepinize bol şans. Girdim bir saniye.
Bir tabi şey başlayınca haber ver de işte girmedim sonra.
Başladı.
Erken olmadı mı?
Dikenleri varmış arkadaşın.
CPS önceden patlayacak. Patlarsa.
Öldü bu arada.
Neyse.
Bu kadar basit.
Cidden öldü mü lan?
Bana gelen adam olsun.
Neyse ençlimizi çıkardık.
Yiğit gel vs.
Bir saniye bir.
Yiğit abi bari örümcek ağı ver ya.
Seset mi kesti?
Yok test değilmiş, elmasmış da.
Abi örümcek ağı ver ya.
Ben tam izlemeye geldim, beni lobiye attı lan.
Çocuğun ayakkabısını da alalım. Çocuğun botta derin koşu çokmuş.
Aha elmas sonunda verdi ya.
Eğer ki su
<laughs>
Üstüme koşuyorsa kesin vardır bunun derim. Koşuyoruz.
Bakayım ben ençliymiş mi yememiş mi diye. Dur ya, X-ray'i kapatmadım lanet olsun.
Öl lan. Hey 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 dostum. Şu an ulusal bir yayındasın.
Heh. Bakayım yemiş mi?
Yemedi oğlum, ben anlayabiliyorum.
Yememiş.
Bana bunları söylemenize gerek yok. Rekt attın, götün mü kalktı kanki? Ha? Ne yaptın lan? Bir şey mi yaptın arkanı dönüp?
<laughs> Bak örümcek ağ olsa tam yerli ağ. Tam örümcek ağ olacak.
Var ki ama koyamıyorum işte.
Üçe alacaksın, ta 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 koyacaksın. <laughs>
Oğlum adam bistek örümcek ağıyla gelmiş. Aa, iksir bitti.
O da yeniliyor.
Lan gelme.
Sende derin koşuculu bot var mı?
Lan o suları ben koydum zaten. <laughs> Yenileri koydum.
Ha.
Peki neden kanki?
Neden?
Enişledim falan sanıyor galiba şu an. Aha.
Aa, oturdu.
Oğlum bu adam aşırı zeki falan mı?
Çok akıllı.
Oğlum full acıkıyor bu da post. Patlayıcısı bitecek ya.
Aa, kaskı bitti. GG tamam ya. Bir vuruş. Öldü. Kolaydı. İsmi neymiş? X bir şey.
Neyse bu setle bir tur daha gider sanki. 232 kask.
480 FPS.
Öyle bir şey yapar şimdi, dur bakayım.
Amir 1K FPS alıyor tabii ki. 10 FPS'te video çekiyor.
Abi ençli. Aa yememiş lan.
Abi hayran.
Yememiş, yememiş.
Bakıyorum.
İyi dedin kral.
Nasıl bir güzellik.
Alimek eşittir oç. Abi
Oğlum havada hızımı nasıl kesebilir ya?
aynen. Adam iyi şey kullanıyor. Aa.
Bugün SC ile aldığım tüm itemlere baktım. 500-600 tane falan demir sandık almışım. Ama ben açtığımı hatırlamıyorum.
Bayıldım.
Çok zeki o bu çocuk. Allah belanı versin. Tipini yaptım.
Demir sandık mutfakta ne var?
Uzay boşluğuna çıkıyor.
Demiş o
Patlayıcı mı aldı?
yok.
Bilmiyorum.
Patlayıcısı da yok benzinde. Ali Mek. Çok güzel ismi var değil mi? Ali Mek. Fatih Mek.
Alim Ek.
Ali
<laughs>
Alim Ek. Tipini siktiğim bak zehir attı.
Hassiktir. Irzını
Öldü bu arada.
Irzına soktum.
Uzay boşluğundan çıktı amına koyayım adam.
Neyse eline sağlık arkadaşın ilk ve of. Adam titaset. Dur.
Titan seti kesersen setin hepsini şeye mi?
Yankı yapıyor. Fatih senden yankı yapıyor. Baskın şansana.
Benden yapmıyor. Benden mi?
Kimden yapıyor? Senden yapıyor ya.
Legendary Crew'den mi yapıyor? Kimden yapıyor?
Hayır benden yapmaz.
Benden yapmaz. Hayır. Hayır olamaz. Hayır. Şu an chest. 1, 2, 3.
Legend bir şey diyordun desene.
Diyorum ki şimdi atıyorum kafadan sen titanyum seti kestin ya. Titanyum setin %100'ünü şeye mi vereceksin? Lesbeye.
Evet. Adam da mı yemiş ya? Adam da yemiş.
Yemiş. Amına koyayım abi dokunamıyor ki sana.
Of ben neyim lan? Oy.
Abi kestin bunu sen.
Ay ay. Adam yayla deneme yapıyor.
Bir dakika. Bak bir dakika boyunca rekt nasıl rekt atılır? Videonun başlığı.
Her türlü bu adam aynı ben. Bu adam benim benzerim.
Öldü amına öldü öldü.
Let's go.
Oo.
Emristy yalarım seni.
Kavga etmen kuzum. Çatışman kuzum.
Tamam başladı. Düello başladı tamam.
Dur bakıyorum. Adamın ençüresi var mı?
Nasıl vurdum lan?
O ne yaptın lan?
Ençüresi yok abi.
Neyim ben, sniper falan mı?
<laughs>
Sen seni Pır Tiger'sın.
Elle niye kırıyorsun abi? Git bir kazma al. Elmas.
Lan oğlum.
Yemek yedi.
Onu mu aldım?
Hadi canım.
<laughs> Savaş baltası var elinde.
Ya bir sus oğlum, boş yap.
İsmi Floyd değil mi?
<laughs> Seti ne seti ne görmedim ben.
İsmi
<laughs> Elma.
Elmas elmas.
abi ismi Lezbiyen Rakun.
Ha, elmas mı?
İsmi Lezbiyen Rakun.
Elinde hala savaş baltası var.
Oha nasıl?
Ya bir boş yapacaksınız. Siktirin gidin amına koyayım. Adam kazandırmaya çalışıyor. Adam kazandırmaya çalışıyor. Bunlar da taşak.
Yok oğlum. Geçsin ya. Maksat eğlenmek.
<clears throat> O zaman ben de dalga geçeyim.
Geç oğlum.
Dalga.
Rapapapara para. Rap.
Ya.
Oha görüntüye bak lan.
E yazmış.
Oo, bak. Güzel.
<laughs> Oo.
Emristy.
Emristy.
Oo.
Emristy yala beni. Yala beni Emristy.
Oğlum bu okey kullanmıyor mu ya?
<laughs>
Emristy.
Bu ne lan, iksir?
Yala.
Aklıma şey geldi.
İyi GG.
Mal oldu lan.
İksir içmemiş lan bu çocuk.
Öldü. Öldü.
GG.
Neyse eline sağlık.
Abi bu kadar ben de bu adamla açacağım.